Selam. English Home'dan şöyle kocaman bir paket bir alışveriş yaptım. English Home'da büyük indirim var. Belki sizin ilginizi çeker diye sizlerle de paylaşmak istiyorum. İndirimler bitmeden siz de almak istediğiniz, beğendiğiniz ürünler olursa gitmek isterseniz eğer videoda aldığım şeyleri görebilirsiniz. English Home'da 75 liralık ürüne 15 liralık indirim vardı. 220 lira tuttu yaklaşık hatırlamıyorsam. 190 lira verdik sadece. Aldığım şeyleri çok severek aldım. Sizlere de göstermek, sizlerle de paylaşmak istedim. O zaman videoya geçebiliriz. Şöyle Amerikan servisi aldım. Bunun fiyatı 34 liraymış. Mutfaktaki masamda kullanmak istiyorum. Mutfakta şöyle yüksek bir bar masası aldım. Oraya koyarak kullanmak istiyorum. Hasır gibi böyle bunlar yıkanabildiği için bunları tercih ettim. Rengi de şöyle <laughs> yeşil bir renge sahip. Mutfak masamın üzeri kahverengi. Yeşille de gayet güzel uyacağını düşündüm. 34,99 lira bir fiyatı vardı. Şöyle görselini de görmek isterseniz English Home dörtlü servis tabak altı olarak geçiyor ismi de. Bu ürünü aldım. 4 adet 34 lira 99 kuruş fiyata sahip. Şu limon sıkacağını aldım. Bu da hem limonu içerisine tutar diye iyi olacağını düşündüm. Bu limon sıkacağını da aşağısı cam. Cam olması tabii tercih etmemde önemli bir faktör oldu. Aşağısı cam olduğu için tercih ettim. Üstü ise plastik bir ürün. 6,99'a aldım. En sevdiğim şeylere geliyoruz. Ben kupa delisiyim. Kupa arayıp duruyordum. Evimde kullanacağım <laughs> kupaları arayıp duruyordum. Bu kupalardan aldım. Bu kupalar Newborn diye geçiyorlar. Porselenle kemik tozunun karıştırılarak elde edilmesi oluyormuş Newborn'da. Ben de araştırırken öğrendim. Dayanıklı olacağını düşünüyorum. Şu şekilde. Bunun 4 farklı rengini aldım. Onları da göstereceğim şimdi. Bir rengi daha. Bu pudra diye geçen rengi. Pudra rengi. Kiremit rengini aldım. Bu renk ise krem rengi. Krem rengini aldım. Yine kullanmak için. Misafirlerim gelince de bol bol kullanırız diye düşünüyorum. Aynı zamanda da şu renge bayıldım. Füme rengi. Dördünü beraber hoş bir görüntü elde edeceğini düşündüm. Şöyle dördünü beraber <laughs> göstermek gerekirse böyle gösterebilirim. 4 farklı rengi aldım. Sonra bambu kaşıklıkları aldım. Aşağısında bulunan saklama kutusu ya da bunları koyabileceğiniz bir kutusu mevcut. Kutu da bambu olduğunu düşünüyorum. 49 lira bir fiyatı vardı. Dediğim gibi ürünlerde 75 TL'ye 15 TL indirim vardı. Su bardakları için bunları tercih ettim. Meşrubat bardağı olarak geçiyor. 365 mililitre alıyormuş kendisi. Düz, sade şeyleri daha çok seviyorum. Şöyle dümdüz su bardakları.
Çay bardakları için su bardaklarının fiyatını söylemedim. Su bardaklarının fiyatı 19,99 liraydı. Bardaklarından 2 kutu aldım. Şöyle ikinci kutusu da burada bu şekilde görebilirsiniz. Sonrasında çay bardaklarından da şöyle ince çay bardaklarını seviyorum. Bunlar 6 adet mevcut. İçerisinde 125 mililitre olduğu söylüyor. 12 liraydı kutusu. Bunların altlıkları yok. Şu şekilde daha ince bir beli olan çay bardakları. Bunların altlıkları yok. Altlıklarını da yine Madame Coco'nun altlıklarını çok seviyorum. Sanıyorum ki Madame Coco'nun altlıklarından alıyor olacağım. English Home'dan aldıklarım bu şekildeydi fiyatlarıyla beraber. Eğer beğendiyseniz, almak isterseniz sizler de indirimi kaçırmadan alabilirsiniz. Dediğim gibi en az şu kupalar 20 liraydı. Hepsini beraber aldığınızda 75 liraya 15 lira indirim var. Benim 3 tane 15 lira indirime denk geldi. Yani 45 liralık bir indirim söz konusu oldu. Ürünleri severek kullanacağıma inanıyorum. English Home mağazalarından sizler de bakabilirsiniz. Online'da da indirim var sanıyorum ki. Online'dan da almak isterseniz alabilirsiniz. Yıl sonuna kadar devam edeceğini düşünüyorum indirimin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.